İstanbul Fuar Merkezi'nde Engelsiz Yaşam Fuarı'ndayız. Bu fuarda engelli vatandaşlarımızın yaşam kalitesini yükseltecek birçok ürün var. Sarıyer Belediyesi de bugün bu fuarda stand açtı. Şimdi fuarımızı gezeceğiz. Daha sonra Sarıyer Belediyesi'nin standına gideceğiz. Fuarda engelli vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırmak için birçok ürün var demiştik. Bu ürünlerden birini gördük şimdi. Bu araç hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Bu araç tekerlekli sandalyeden sürücü koltuğuna geçmek isteyen engelli vatandaşlarımız için çok pratik, çok güzel bir araç.
Yani normalde bunu alıp engelli bir vatandaş şehir trafiğine çıkabilir mi? Yani İstanbul'da bu aracı kullanabilir mi?
Evet, tabii ki İstanbul trafiğine de uygun.
Fuarda her yaştan engelli birey düşünülmüş. Engelli bebekler için bebek arabaları da var.
Bu cihaz hareketleri çok hızlı bir şekilde beyin öğretiyor. 3 tane çok avantajı var. Bunlardan bir tanesi, bakarsanız şu anda dirseğini büküyor. Hep aynı hızda büküyor. Hep aynı hızda itiyor. Beyin hep aynı hızda yapılan hareketleri çok daha hızlı şekilde öğreniyor. İkincisi de bir hareket meydana gelirken, dirsek bükme ya da dirsek itme hareket meydana gelirken dirsek bükme yönünde kas çalışmıyor sadece. Dirsek itme hareketi de kontrollü bir şekilde gevşiyor. Biz beynimize iki kası da emir verdirtir. Beynimiz iki kasa da emir vererek hareketleri yapıyor. Eğer biz tek kas çalıştırırsak o hareketi beyne öğretemiyoruz. Bu cihazda dikkat ederseniz çekme yapılırken itme yönünde de direnç meydana veriliyor.
Sarıyer Belediyesi, Sarıyerli engelli vatandaşlarımızın yaşam kalitelerini yükseltmek için hayata geçirdiği projeleri bu standta tanıtıyor.
Sarıyer Belediyesi Engelliler Koordinasyon Merkezi olarak engellilere yönelik birçok hizmet yürütüyoruz. Bu hizmetleri tanıtmadık şimdiye kadar. Bu fuara da bu hizmetlerimizi tanıtmak, insanları bu hizmetlerden haberdar etmek ve buradaki yeniliklerden de haberdar olmak için katıldık.
Bilindiği gibi Engelliler Günü ile ilgili olarak Sarıyer Belediyesi çok yoğun çaba sarf ediyor. Bunlardan Türkiye'de bir ilki gerçekleştiren Sarıyer Belediyesi Engelli Çocuk Ailelerini Destekleme Merkezi'ni eçadem'i kurdu. Buradaki temel amaç engelli çocukların ailelerine bir nevi izin vermek, onlara bir yaşam alanı, nefes alanı sunmayı hedefledi. Engellilerimize yoğun bir şekilde Kilyos'taki sosyal tesisimizde dinlenme olanağı sağlıyoruz. Geçtiğimiz sezonda 4 dönemimizi engellilere ayırarak yine Sarıyer Belediyesi olarak bir farklılık yarattık. Makine İkmal Birimimiz ve Ulaşım Hizmetleri Birimimiz engelli sandalyeleri ve engelli araçlarının onarımıyla ilgili çok yoğun çaba sarf etmekte. Danışmanlık merkezleriyle engellilerimizin sosyal hakları ile ilgili de çok yoğun bir çaba sarf etmekteyiz. Bu fuarda tüm bu çalışmalarımızı kamuya aktarmak, onlarla birlikte farkımızı göstermek istiyoruz. Temel amacımız bu.
Engelli vatandaşlarımıza Sarıyer'den Sarıyer böreği getirdik. Onlar da burada şimdi böreklerini yiyorlar. Biz de soralım bakalım fuarı nasıl bulmuşlar. Merhabalar.
Merhabalar.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bütün engelli günümüz engelli arkadaşlara hayırlı olsun.
Şükrü Bey, şu an size akrostik bir şiir okumak istiyorum. Kendim şairim. Şükrü Bey delikanlı gibi bir insan. Ümidiyle yapıyor işini. Oldu belediye başkan. Kalbi temiz bir insan. Rabbime şükrediyorum. Böyle insanlar hep başta başımızda olacak bir başkan. Şükrü üzmez kimseye asla. Rabbime şükrediyorum böyle bir insanlar başımızda var diye. Ümit kapısı oldu bizlere.
Sarıyer Belediyesi'nin engellilerle ilgili projelerini nasıl değerlendirirsiniz?
Ben yaklaşık 3-3,5 yıldır İstanbul'dayım ve Sarıyer bölgesinde FSM Mahallesi'nde oturuyorum. Gerçekten Sarıyer Belediyesi İstanbul'dakiler belediyeler içinde engellere en güzel hizmeti veren belediye. Aracım, kullandığım akülü araç ki bizim elimiz ayağımız biliyorsunuz. Bu konuda da aracımda bir sıkıntı olduğu zaman getiriyor, evden aracımızı alıyor, tamirini yaptırıyor ve bizi o tamir sürecinde de mağdur etmiyor. Engellilere yönelik verdiği hizmetlerden çok çok memnunuz.
Ben bu fuarı çok güzel buluyorum. Her sene katılmaya çalışıyorum. Bizlerin kullanabileceği araç gereçlerin daha yenilikleri çıkıyor. Daha kolayları çıkıyor. O yüzden ben her sene gelmek istiyorum.
Peki Sarıyer Belediyesi'nin de bu fuarda bir standı var bu sene.
Çok beğendim. Çok beğendim. Başkan yardımcısıyla tanıştım.
Çok hoş bir insan, çok cana yakınlar. Börek yiyorum. Çok severim böreğini.
Fuara geldim ablacığım.
Peki niçin geldiniz buraya?
Bir gün çünkü bizim birinci yıl dönemimiz. Eçadem bir yaşında.
Eçadem bir yaşında.
Eçadem bir yaşında.
Bugün eçadem 1 yaşında, eçadem Müdürü Güler Hanım yanımızda. Ne hissediyorsunuz Güler Hanım?
Gerçekten çok mutluyum çünkü çok emek verdik, çok çalıştık ama çok güzel bir şeye hizmet verdik ve bunun karşılığını da şu an büyük bir memnuniyetle alıyoruz. Burada Sayın Başkanımızın da katılımıyla, eçadem velileri ve çocuklarının da katılımıyla birinci yaş günü pastamızı keseceğiz ve hep birlikte bugünü kutlamış olacağız.
Sevgili Metin Bey, öncelikle hoş geldiniz Sarıyer Belediyesi standına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Engelsiz fuardayız.
Hı.
Şimdi bugünle ilgili olarak ve fuarla ilgili olarak neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii bugün 3 Aralık, böyle konuların bizim için bir günde toparlanması bir şey ifade etmez. Bu konuyla ilgili devamlılık esastır. Biz ülkemizde bu konulardaki hassasiyetlerin artacağına, artması gerektiğine inanıyoruz. Bu doğrultuda da çalışmalarımızı yapıyoruz. Allah bu ülkede Şükrü Başkan gibi başkanları çoğalttıkça, çünkü bu işler yerel yöneticiler kalbini bu işe koyarsa olur. Başka türlü olmaz. Bizler zorlaya zorlaya. Sivil toplum biraz rolünü daha iyi ortaya koyacak. Bu işler aşılacak. Bu ülkede buna ihtiyaç var. Hassasiyetimiz büyük. Takipçisi de olacağız, destekçisi de olacağız.
Şimdi ya bu işin sahibi yaşayanı anlattı. Çok net engellilerin başından beri ısrarla söylüyor. Bir, hemen hiç akıldan çıkarılmaması gereken bir şey var. Allah'a şükür benim hiçbir sakatlığım, engelim yok diyenlerin o an hiçbir şekilde unutmaması lazım. Her an engelli olabilirler. Bu bir. İki, engelliler. Ya özellikle Türkiye'de yaşları da katarsan neredeyse nüfusun yarısı engelli. Ama biz bununla ilgili hiçbir şekilde önlem almıyoruz. Yerel yönetimler yaşamı, eğer yaşamın içinde olması gerektiği gibi olursa, yöneticisinden, memurundan, süpürgecisine kadar olursa oradaki engeller kalkar. Herkes bir arada mutlu bir şekilde yaşar. Zaten engellilerin istediği de o. Engelli bana özel yol yap demiyor. Ben de yaşamın içinde olayım, o yolu ben de kullanayım diyor.
Aynen.
Metin her yerde var.
Niye var? Kendisi zaten sanatçı. Buraya gelse de olur, gelmese de olur. Ama gelme sorumluluğu hissediyor. Ha, burada ne var? Biz sorumluluklarımızı hissetmek zorundayız. Öncelikle. Herkes ama. Üstüne ne pay düşüyorsa. Yahu engellinin ailesinin de eğitimi, ailesinin de soruna sahip çıkması anlamında çok önemli. Ve gerçekten yaşamı onların paylaşmasını sağlamak lazım. Burada evet,
Bu ülkeyi tek tip insana göre değil, her tip insana göre tasarlamayı düşündüğümüz gün işi bitireceğiz.
işin felsefesi bu.